İhsan, soruşturma ne zaman başladı? Önce onu bize anlat ve savcılıkla polis arasında yeni bir kriz mi yaşanıyor?
Kriz yaşanıyor, kriz devam ediyor. Adliye koridorları, İstanbul Çağlayan Adliyesi'ndeki adliyenin koridorları da toz duman. Onu da anlatacağız ama önce soruşturmaya ait detayları aktaralım. Hatırlayacaksınız, geçen hafta başlayan bir operasyon vardı. Bunun onunla bir ilgisi yok ama ondan kat be kat büyük kara para, rüşvet ve ihaleye fesat karıştırıldığı iddiasıyla başlatılan bir operasyon. Geçtiğimiz yılın Mart ayında başlatılmış ve 28 büyük dev ihalede toplam 100 milyar dolar kamunun zarara uğratıldığı, hazinenin zarara uğratıldığı iddiası var. İddiaların büyük olduğunu yine hatırlatalım ve saymaya devam edelim. Başbakanlık, Ulaştırma Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Orman Bakanlığı, Kültür Bakanlığı ve Başbakanlık Kalkınma Ajansı'ndan onlarca şüpheli bu kapsamda, bu operasyon kapsamında izlendi, takip edildi. Ayrıca en üst düzey siyasetçilerin çocukları, önemli iş adamları ve bürokratların da isminin geçtiği iddiası var. Önemli iş adamları var dedik. Bunlardan birisi Yasin Elkadı ve onun Suudi ortağı Üsame Kutub'un da bu soruşturma çerçevesinde şüpheli olduğu iddiaları var. Ve devam edelim. O ihaleler, Etiler Polis Okulu'nun arazisiyle ilgili ihale yine bu soruşturma kapsamında olduğu iddiası var. 14 termik santral ihalesi ki çok büyük bunlar. Bunların da bu soruşturma kapsamında olduğu yine iddia ediliyor. Sultanbeyli'de bir maden arazisi, Urla'da bir siyasetçiye sit alanı üzerinde yapıldığı iddia edilen villaların usulsüzlüğü ve bir vakfa usulsüz yapılan bağışlar ve Çanakkale, Ezine, Ayvacık, Edremit, Ayvacık karayolundaki usulsüzlükler, işte tamamı bu soruşturma kapsamında olduğu iddiası var. Sabah saatlerinde Muammer Akkaş operasyon için emniyete talimat verdi, yazı gönderdi. İkinoğlu Özgürlük Hakiminden arama ve el koyma kararları aldı. Şüphelilerin gözaltına alınmasıyla ilgili karar çıkarttırdı. Ancak Mali Şube o operasyonu yapmadı ve kriz de o noktadan sonra başladı. Muammer Akkaş öğlen saatine kadar bekledi ve ardından İstanbul Emniyet Müdürü, Valisi ve Mali Şube Müdürü hakkında soruşturma açtırdı. Az önce Mali Şube Müdürü adliyeye geldi. Muammer Akkaş'ın odasında, ancak Muammer Akkaş halen soruşturmanın devamı ve operasyonun yapılmasını istiyor. Önünde seçenek var. Jandarmayı devreye sokabilir. Hatta çevik kuvvetten de yardım isteyebilir. Göreceğiz, izleyeceğiz, takip edeceğiz, gelişmeleri aktaracağız. Bir son nokta daha verelim. Muammer Akkaş'tan dosyanın alınacağına dair iddialar var. Eğer bülten içerisinde bunu da netleştirebilirsek aktarmayı sürdüreceğiz Serdar Cebe.
İhsan, teşekkürler. Devam edelim.